Merhaba arkadaşlar, ben Murat MANDUZ. Şimdi arkadaşlar, şimdiki konumuz şuradan sketch'imizi açıyoruz. Bu şekilde onay işlemi verildikten sonra Edit Curve bölümünde bulunan Chamfer ve Radius seçeneklerini göreceğiz. Öncelikle Chamfer seçeneğinden başlayalım arkadaşlar. Buradan parçamızın orta noktasından şu şekilde bir dikdörtgen hat profili aldığımız zaman buradan Chamfer bölümüne giriş yaptığımız zaman öncelikle arkadaşlar bizden iki adet çizgi istemektedir ki bu bölge bir pah değeri kırabilmemiz açısından. Bu değer gördüğünüz gibi bu şekilde sürükleme işlemi yaptığımız zaman sürekli bir değişkenlik kalmaktadır arkadaşlar. Sürekli bu işlem bu şekilde değişmektedir. Şimdi bunu yirmi yapacak olursak arkadaşlar bu şekilde onay işlemi verildiği zaman gördüğünüz gibi buraya yirmilik bir pah kırmış olur. Tekrardan işlemimize geri dönüyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar tekrardan çizgilerimi seçiyorum ve şu şekilde aynı şekilde bir hareketlendirme işlemi bu şekilde gerçekleştirebilirim. Fakat ben buradan distance bölümünden arkadaşlar şunu kapattığım zaman ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Tekrardan chamfer bölümüne girip bunu örnek verecek olursak elli yapalım ve bunu distance kapalı olacak şekilde şuradaki hatlarımızı seçip arkadaşlar iki çizgide seçtiğimiz an arkadaşlar şuraya elli elli yani kırk beş derecelik bir hat değerine sahip olan bir pah değeri vermektedir. İşlemimizi tekrardan geri alıyoruz ve pah komutumuza tekrardan geri dönmüş oluyoruz. Buradan simetrik seçeneğine girmiş olduğumuz zaman asimetrik olan bölümde bunun bir tanesini otuz yapalım, bir tanesini de seksen yapacak olursak ikisini de şu şekilde ikisi açıkken şöyle gördüğünüz gibi bu ikisi açık olduğu halde arkadaşlar ve buraya ölçü değerleri girmemize rağmen distance bir ve distance iki değerleri burada belirli bir değişkenlikler gösterebilmektedir. Ve tekrardan buradan asimetrik bölümüne girip arkadaşlar şuradan bunları sabitlediğim zaman bunu otuz yapalım. Ve buradan şimdi çizgilerimizi seçecek olursak arkadaşlar seçmiş olduğumuz çizgileri direkt olarak onaylayacaktır. Şimdi buradan tekrardan geri dönmüş olduk. Offset and Angle seçeneği arkadaşlar. Öncelikle bizim ölçü değerimiz distance yani uzunluk değişimi ve angle açı değişimi. Bunları sabitlediğimiz zaman bunu otuz, açı değeri ise kırk beş derece olan ilk seçim yapmış olduğumuz çizgiden itibaren arkadaşlar şurası otuz, ilk başta bu çizgiyi seçtik. Ondan sonra bunu seçtiğimiz için ilk çizdiğimiz değer ile hipotenüsün arasındaki değer açı değerini arkadaşlar otuz derecelik pardon otuza kırk beş derecelik açı değerine sahip olan bir pah tanımlaması yap yapacaktır. Şimdi arkadaşlar buradan e, burada görmüş olduğunuz Trim Input Curves e, menüsünde şunu kapattığımız zaman bunu simetrik yapalım arkadaşlar. Bunu kapatmış olduk. Ve buradan Distance'ı da kapatalım arkadaşlar. Şu şekilde kapatma işlemi gerçekleştirdiğimiz an arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi şu hat noktasına tekrardan geri alalım. Gördüğünüz gibi şu hat noktasına arkadaşlar, yani chamfer uygularken radius'te de aynı işlem mevcuttur arkadaşlar. Şu bölgeye trimleme işlemi yapmadan bu bölgeyi arkadaşlar buradaki çizgileri bizim kullanmamız açısından bu bölgeleri bırakmaktadır. Chamfer komutumuz arkadaşlar bu kadar bir değere sahiptir ve özelliklere sahiptir. Şimdi buradan radius yani fillet komutumuza girdiğimiz zaman burada aynı şekilde arkadaşlar iki tane çizgimizi seçtikten sonra örneğin yirmi OK dedik arkadaşlar. Tekrardan otuz diyelim. OK dedik. Bu şekilde bir işleme sahiptir radius değerimizde. Tekrardan radius seçeneğine girdiğimiz zaman arkadaşlar bu işlemimizi geri alalım. Burada untrim seçeneği aktif iken arkadaşlar şu şekilde onaylama işlemi geldiği zaman arkadaşlar şurada belli bir radius değerine sahiptir. Gördüğünüz gibi radiusun arka bölümünde kalan kısmın arkadaşlar şuradaki parçaları kesmedi. Buna dahil etmiş oldu. Yani eklemiş, eklemiş olduğumuz parçaları buna trimlemedi. Tekrardan aynı hat üzerine bıraktı arkadaşlar. Şimdi e, delete third curve menüsü ise arkadaşlar şunu aktif ettiğimiz zaman şuradaki hatlarımızı seçip arkadaşlar bu şekilde bıraktığımız zaman bu değer arkadaşlar iç radius değerine sahip olan bir radius değerine sahip sahiptir. Şurada görmüş olduğunuz Create Alternative Fillet menüsü ise bunu kapatalım. Bu arkadaşlar iç radius değil de dış radius seçeneği, seçeneğini aktif olacak şekilde bir çalışma göstermektedir. Şimdi bu işlemimizi tekrardan şöyle geri alacak olursak bunu açıyoruz arkadaşlar. Untrim seçeneği ve bunu aktif ediyoruz. Şu şekilde bir onay işlemi verdiğimiz zaman arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi untrim seçeneği aktif iken dışarıdaki çizgilerimizi kaybetmedik ve buraya bir çemberin tamamlayabilmesi için dıştan bir radius seçeneği verdi. İç radius değil de dış radius verdi. Aynı şekilde bu işlemi bu menü aktifken arkadaşlar bunu istediğiniz konum değerine göre belli değerlerde bunları bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada şuradaki eksen değerlerine göre şu noktaları bırakmış oldu. Şimdi şöyle deneyecek olursak, şu şekilde deneyecek olursak şöyle yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki birleşimi şu şekilde tamamlamış oldu. Yani bir hat üzerinde yapacağınız işlemler dahilinde radius seçeneği vermeden veyahut da belli e, formlarda parça tasarımı yapacak olursanız arkadaşlar buradaki yöntemi kesinlikle kullanmanızda fayda vardır.
Pah değerimiz ve arkadaşlar fillet yani radius değerimiz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.